Valorant neden SSB Part 2. Part 1 içerisinde ajan dengeleme ile alakalı birkaç bir şey konuşmuştuk. Zaten eksik kalmıştı bazı yerler. Bir sonraki part içerisinde yine toparlamaya çalışacağım. Bu part içerisinde ajanların çıkış sıklığından ve geliş zamanlarındaki güçlülüğünden bahsedeceğiz. Valorant ilk çıktığı zamanlarda yapımcı ekibi bize en azından her kısım içerisinde bir ajan göreceğimizin sözünü vermişti. Bu da her bölümün 3 kısmı olduğu için 6 ayda 3 tane ajan anlamına geliyor. Her 2 ayda yeni bir ajan. Yıla bölersek altı 6 tane yeni ajan anlamına geliyor. Valorant son 2 yılda 6 tane ajan aldı. Bakın son 2 yılda yarıya düşmüş neredeyse. Sözlerinin çoğunu vermemişler. Burada da kolaya kaçıyorlar. Mesela diyorlar ki yeni harita geldi yeni ajan gelmeyecek. Yeni koleksiyon geldi yeni ajan gelmeyecek. Bir ajana rework getirdik yeni ajan gelmeyecek. Ha bu arada kabul edilebilecek bir şey bu. Split'i geri getiriyoruz yeni ajan gelmeyecek. Chester nerf getiriyoruz yeni ajan gelmeyecek. Chamber'a nerf getiriyoruz yeni ajan gelmeyecek. Bakın karakter temalı oyunlarda geçenki videom içerisinde söylemiş. En önemli şey karakterlerin girişidir. Ne haritadır, ne kozmetiklerdir, ne oyun içerisindeki haritaların kutusu buradaymış değilmiştir. En önemli bileşen ajandır, karakterdir. Çünkü oyuna çok büyük bir zenginlik katar. Diyelim ki Chamber geldi. Chamber'ın bütün kiti yetenek üzerine kurulu. Kendinizi oynaması gerekiyor. Düzgün bir şekilde oynamanız gerekiyor. Ama aması var bunun. Ajan sık geldiği zamanlarda farklı bir ajan Chamber'ı kantarlayabilir. Buradaki en büyük örneğimiz de Keo. Keo Chamber ajanların bütün yeteneklerini engelleyebiliyor. Keza başka ajanların da böyle. Ajan sık geldiği zamanlarda birbirini kantarlayabilen ve birbirine karşı kantarlandığı zaman akıllı oyunlar üretebilecek karakterler gelecek. Geliyor da. Ama ajan getirmesi düzenli olmayınca bir geko gelir, bir Deadlock gelir hiçbir şey ifade etmeyen. Sonra ISO gelir. ISO'nun ne olduğunu bilmiyoruz daha. Güçlü olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ha, ne kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Pro Arena'da oynanacak kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Birbirini kantarlayan, oyuna zevk veren, işte yeni mekanik getiren ajan ajanlar eskisi gibi Valorant'ta yok. Ajan getirme sıklığı çok az. Ajan ve yeni içerik yerine sürekli bir kozmetik getirme telaşı var. Ki getirdikleri kozmetik de iyi değil. İnsanlar istediği kozmetiği almak için de 3-5 ay bekliyor. Böyle bir şey de eklemek gerekiyor. Eski düzenden artık bıkmış durumdayım. Oyuna bir yenilik getirmek gerekiyor. Oyuna bir etkinlik getirmek gerekiyor. Oyuna düzgün bir şekilde mağaza sistemi getirmek gerekiyor. Yani getirmek gerekiyor da getirmek gerekiyor. Ama çoğu şey yapmayınca gözü batan ajandır, karakterdir, haritada daha fazla oluyor. Part 2 içerisinde bunları incelemeye çalıştık. En azından part 3 içerisindeki konu da farklı olur ama genel sıkıntı bu. Ajan getirme sıklığı ve ajanların geldiği zaman iyi olmamış olması.